Efendim? Hayır efendim, burası Generation reklam ajansı değil, Generation reklam ajansı. Otobüs reklamı mı? Tabii yapıyoruz beyefendi. Yalnız reklam vereceğimiz otobüs iki katlıysa o zaman fiyat da iki katına çıkıyor.
Canım, canım. Ruhsarcığım, güzelim benim. He, nasıl da öyle şirin şirin bakarsın, sempatik sempatik. Sempatik sempatik. Resim gitti. Resim, önümden resim gitti.
Kanka.
Ne var?
Ne bu?
Ne demek ne bu? Görmüyor musun? Ruhsar'ın resmi.
Sen yavaş yavaş kafayı yiyorsun galiba.
Ne kafayı yemesi be? İnsan karısının resmini masasına koyamaz mı? Hayret bir şeysin ya. Canım benim.
Patron geliyor.
Patron değil oğlum. Müfit bir dakika odama kadar gelir misin?
Hemen geliyorum efendim.
Şimdi papazı buldun işte. Senden bir haftadır bitiremediğin tıraş makinesi kampanyasını isteyecek.
Ya şunu bir iki gün atlatsam yapacağım ama yani aklıma iyi bir şey gelmiyor be oğlum.
Uydur bir şeyler, ikna kabiliyetini kullan. Ne bileyim mesela onu bir yere gönder.
Olur mu lan öyle şey?
Olur tabii. Unutma kanka, sen bir yılansın. Hadi bakayım hadi. Heh, seni seviyoruz savunan adam. Hadi. Şelale.
Efendim?
Yok bir şey, yok bir şey. Ruhsar sen görecekler.
Aman alış artık sevgilim. Beni senden başka hiç kimse görmüyor ve de göremez.
Ha. <laughs> Doğru ya, ruhum benim. Unutmuşum, unutmuşum.
Gel. Hı. Geç otur Müfit. Hayır oraya değil. Geç oraya otur.
Aman efendim orası sizin yeriniz.
Hayır benim yerim meydanlar. Hadi bakayım geç oraya otur. Ne oldu bizim şu tıraş makinesi işi? Parlak bir fikir bulabildin mi?
Gerçekten meydanlarda olmalı insan. Hele şimdi Havana'daki meydanlar kim bilir ne güzeldir.
Evet. Hava da ne kadar güzel değil mi? Neyse ne oldu şu tıraş makinesi işi?
Siz uzun süredir tatil yapmamıştınız değil mi?
Kızıl Meydan'daki McDonald's binasını taşladıktan sonra beni Rusya'ya almıyorlar. Neyse nerede kalmıştık?
Küba'ya ne dersiniz?
Küba mı?
Evet. Hatta gidip bence Fidel'le konuşun. Bugüne kadar hiç sakallarını kesmemişti değil mi?
Evet.
Eğer onu bizim reklamını yaptığımız tıraş makinesiyle sakallarını kesmeye ikna edersek... dünya çapında bir reklam şirketi oluruz patron.
Enteresan bir fikir Müfit. Müthişsin Müfit. Ama bizim gibi küçük bir ajansla görüşür mü?
Ha, bilmem. Ama ben olsam denerdim. Ya görüşmeseniz bile onun yaşadığı topraklarda gezersiniz. Az şey mi bu?
Hay aklında bin yaşa. Senin gibi neferlerimiz olsaydı biz kaybetmezdik.
Ah canım canım. Masasına da resmimi koyarmış.
Ee, herhalde senin resmini koyacağım Ruhsar'cığım. Reha Muhtar'ın resmini koyacak halim yok. <laughs> Canım benim, canım Ruhsar'cığım. Canım ruhum, ruhum.
Ana!
E, beynimin gücü her gün biraz daha gelişiyor Baha. U- uğraşırsan e, sen de yapabilirsin. Çok zor değil.
Şu başının şurasında iki adım yol. Epeydir de tatil yapmamıştım. Benim için son derece iyi bir şey olacak. Dönerken size oradan Havana Pro'ları da getireceğim.
Sağ ol Önder Bey.
Ha, ciao Bella, ciao, ciao, ciao.
Bak kocacığım, aslında ben sana buraya çok önemli şeyler söylemeye geldim.
Önemli mi dedi?
Annenle kız kardeşin olduğundan hep şüphe duyduğum o iki şahıs bizim evimizi satmaya karar verdiler.
<laughs> Yok canım, ciddi olamazsın.
Ben de ciddiyim, annenle kız kardeşin olacak o cadı da.
Hayatım lütfen artık, sen onları bilmez misin? Aldırma.
Mazhar? Ya biz burada adam değil miyiz? Deminden beri kendi kendine konuşuyorsun.
Ben mi kendi kendime konuşuyorum? <laughs> Yok canım, size öyle gelmiştir ya.
Havalan. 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 Havalan.
Havalanıyorum Baha abi. Tavuk taklidi yapayım mı Baha abi?
Hadi be sen de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El